Şimdi anlaşıldı. Neden saldırdıkları şimdi anlaşıldı.
Haşmet'in bu kayıttan haberi yok. Saldırıda tetiği çekenin abim ve ben olduğunu bilmiyor. Ama saldırının arkasında senin olduğunu biliyor.
Onu da biz söyledik. Başka türlü Burak'ı bırakmayacaklardı.
En doğrusunu yapmışsınız. Zaten bu sır sır olmaktan çıkmıştı artık. Haşmet de Ali Rıza ile birlikte saldırdı. Neyse ki haber aldım da kaçtım son anda.
Nasıl kaçtın baba? Kim haber verdi?
Bilmiyorum. Biri Rıfkı'yı aramış. Her neyse bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan siz buradasınız. Merak etmeyin. Ben her şeyi halledeceğim. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız.
Sendin değil mi?
Sakin ol, sakin ol.
Fuat avcumun içindeydi. O şerefsizi öldürmek üzereydim. Son anda biri kulağına haber uçurdu. O haberi sen verdin değil mi?
Evet bendim.
Ya nasıl yaparsın ya böyle bir şeyi? Ha? Konsorsiyum dedin, içine kadar girdim. Tepesindeki adamı indirecekken ne diye alıyorsun elimden?
Sen ne zannediyorsun be? Aşık olduğun kadının babasına yaranacaksın diye ben koskoca operasyondan mı vazgeçeceğim?
Ya ne yaranması? Operasyonun kalbindeyim ben. Canımı ortaya koydum, unutma. Fuat'ı indirip masayı ele geçirecektik. Rüzgar bizden yanaydı. Her şey tersine döndü senin yüzünden.
Ben bir şey yapıyorsam eğer arkasında mutlaka akıl vardır. Senin bilmediğin, senin görmediğin bir amaç vardır. Fuat benim umurumda değil be. Fuat sadece bir yem.
Ne yemi, ne diyorsun?
Asıl hedef Fuat'ın arkasındaki güç.
E ne gücü, ne anlatıyorsun, anlat.
Konsorsiyumun yeraltı dünyasını yönetmesini sağlayan güç. Masadaki ekonomik bağlantıları sağlayan, onları ayakta tutan finansal güç. Organizasyonun arkasındaki gizli el.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana böyle bir şeyden bahsetmedin.
Sen bilmen gereken kadarını bileceksin. Aşama aşama gidiyoruz.
Oh.
Kimmiş bu adam?
İhtiyar diyorlar. Hakkında bildiğimiz tek şey bu. Burada Türkiye'de yaşamıyor, yurt dışında yaşıyor. Çok güçlü bir adam. Saklanmasını da çok iyi biliyor. O yüzden Fuat'ın ölümü bir işimize yaramaz. Suların durulması lazım.
Artık çok geç. Savaş başladı.
Onu anladık. Fuat'a gitmen için sana izin vereceğim. Tek şartla. Onu bana sağ salim getireceksin.
Alo. Nasıl kaçırdınız lan elinizden? Allah kahretsin sizi.
Ne oldu? Ölmemiş mi? Ha? Ölmemiş mi?
Son anda kaçmış. Hala yaşıyor. Bu hiç iyi olmadı. Hiç başa döndük.
Allah kahretsin. Başkasının ipiyle kuya inersek olacağı bu işte. Fuat'ın şimdi gözü dönecek. Var gücüyle üzerimize saldıracak.
Melek sen Haşmet'le beraber yürüyelim demedin mi?
Ben bunu mu kastettim? Ha? Bunu mu kastettim? Eniştem kontrolden çıktı. Fuat da öyle. Öfke gözüne kan oldu indi. Ama bizim sakin olmamız lazım. Bir dakika, bizim sakin olmamız lazım. Mithat, bak biz sakin olmalıyız, tamam? Biz sakin olalım ki kaybedenlerden olmamalıyız.
Olmayacağız. Kaybeden biz olmayacağız. Biz konuştuğumuz gibi planımıza sadık kalacağız, tamam mı? Fuat'ın zamanı dolmak üzere. Onun yerine ben geçeceğim. Ben.
Burak,
Babası ölünce Burak da mecburen damadımız olmayı kabul edecek.
Mithat, sen bana bir oyun oynamıyorsun değil mi? Bak ben bu işi bir tek şartla kabul ettim. O Burak en kısa sürede ölecek.
Çok daha iyi görünüyor. Ama pansumanı düzenli olarak yapalım da bir an önce iyileşsin.
Sağ ol, gece gece yordum seni.
Ay, olur mu öyle şey doktor hanım? Sizin ne zaman ihtiyacınız olursa bana söyleyin, ben hemen gelirim. Ben bir ellerimi yıkayayım. <laughs> Pardon, ben ellerimi yıkayacaktım da.
Ha tabii, tabii geç. Buyur.
Ben Halide Hanım için geldim. Pansuman için yani. Bu arada sen nasıl oldun? Yani kliniğe geldiğinde biraz kötüydün ya hani. Daha iyisin umarım.
Evet, daha iyiyim sayende. Ee, sayenizde. Ya ben o gün sana teşekkür edemedim. Olaylar falan malum. Çok teşekkür ederim. Çok ilgilendiniz benimle.
Her zaman ne demek? Şey ben elimi yıkayayım.
Aa, tabii ya, pardon. Özür dilerim.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Beğendin mi tatlımızı?
Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun kızım. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Biz de Halide kızımla çay içiyorduk.
Sağ olsunlar. Elleriyle beslediler beni. Çok iyi baktılar.
Hurmisa tatlısı yaptık, sen seversin.
Yani tepsinin yarısını ben yedim ama...
Ben bile yedim. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Ben Halide'yi almaya geldim. Gitmemiz lazım.